Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çoban köpeği nasıl olmalı ile ilgili bir video çekeceğim. Arkadaşlar, çoban köpeğiniz birincilikle ki en önemlisi güzel bir ırk olması lazım. Bunlar kangal olabilir, akbaş olabilir. Yani böyle biraz büyük olması lazım. Çünkü kurtlarla boğuşurken koyunlara saldırabilecek, yabani hayvanlara karşı mücadele edebilecek bir kabiliyette olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi bizim köpeklerimiz de arkadaşlar kangal. Kangal köpeğini nasıl anlarsınız? Arkadaşlar kangal köpeği piyasada kangal diye satılan bir sürü köpekler var veya da kangal diye insanlara satılmaya çalışılan bir sürü köpek var. Kangal köpeği arkadaşlar birincisi çok büyük olmaz. Yani öyle ne kadar büyükse o kadar iyi bir kangaldır diye bir şey yok. Kangal köpekleri genellikle evet büyük olurlar ama öyle bakıldıklarında bazı köpekler var mesela, bakıyorsunuz çok çok aşırı derecede büyükler. Ama onların bazıları inanın ki kurtlarla mücadele etmek konusunda ya da kurda saldırma cesareti konusunda çok pasif kalabiliyorlar. Arkadaşlar kangal köpeği arka tarafı ince olur, ön tarafı biraz kalın olur. İkincisi arkadaşlar ağzı büyük olur. Arkadaşlar üçüncüsü kangal köpekleri çok sadıktır. Yani kangal köpekleri çok sadıktır. Yani sahibine karşı çok sevecenler ve korudukları şey uğruna canını bile verirler. Arkadaşlar yavruyken bile kangal köpeğine baktığınız zaman bazı insanlar alıyorlar, sokakta buldukları yavru köpekleri götürüyorlar, biraz bakıyorlar. Köpekler biraz şiştikten sonra kangal diye satmaya çalışıyorlar. Yavruyken bile baktığınız zaman arkadaşlar kangal köpeği biraz özgür bir hayvandır ve biraz tek takılır. Yani diğer köpekler gibi arkadaş edinmeyi çok sevmez. Tek gezer, tek gezmekten korkmaz. Biraz hani ormanın kralı bir kişidir ya, aslan da biraz kangal köpeği de biraz tek takılmayı daha çok seven bir köpektir. Yani kurda giderken veya da köpeklere saldırırken arkasında birileri var mı diye dönüp bakmaz. Yavruyken bile o köpeğin özgürlüğü sevdiğini çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Tabii kangal köpeği alırken özellikle arka ayaklarında tırnak var mı yok mu onlara iyi bakmanız lazım. Bazı kangal olmayan köpeklere de tırnak olabiliyor. Ve köpek işi aslında biraz da şans işi. Yani her kangal güzel olacak diye bir şey de yok. Her kangal kurt boğacak diye bir şey de yok. Zaten her köpeğin kurdu boğması imkansız bir şey. Ama en azından kangallar kurdu boğmasa bile kurdun koyuna saldırmasını önleyebiliyorlar. Bunun için özellikle İç Anadolu bölgesinde sürü sahiplerinin çok tercih ettiği bir köpek ırkı. Arkadaşlar kangallar dediğim gibi mesela şu benim bu köpeğim bu köpeğimden biraz daha küçük ama şu anda o küçük köpeğim daha cesaretli, daha yırtıcı gözüküyor. Yani bu köpeği tutabiliyor. Yani dediğim gibi köpeğin büyük olması o köpeğin iyi bir köpek olduğu anlamına gelmiyor. Sadece köpek satın almanın ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Tabii ki köpeğin annesini babasını bildikten sonra satın alabilirsiniz ama annesini ve babasını bilmedikten sonra kangal diye aldığınız köpek çok başka bir köpek çıkabilir. Yani bu konuda kandırılmış olabilirsiniz. Ondan dolayı biraz dikkat etmeniz lazım ve bildiğiniz yerden köpek almanız lazım. Bizim köpeklerimiz de bunlar arkadaşlar. Biri 1,5 yaşında, biri henüz 1,5 yaşına girmedi. Ama gayet iyiler. Özellikle şu boynunda tasma olan köpeğimiz davara bakma konusunda kesinlikle koyunların peşinden hiç ayrılmıyor. Karnını doyurduğum zaman koyunların yanına gelmesi için çağırmaya bile gerek duymuyorum. Kendisi koyunların peşine takılıyor. Bu köpeğimiz de hala o diğer küçüğü, şu beyaz olan da henüz alışma aşamasında. Evet, bunun ağzı çok büyük. Bu köpek ondan daha iyi gibi görünse de şu anda benim favorim tasmalı olan köpek. Ama bundan da ümitliyim. Evet arkadaşlar, köpek alırken bildiğiniz yerden alın. Kangal köpekleri çok güzel köpekler ama doğru kangalı alırsanız çok güzel. Yoksa dediğim gibi her büyük, mesela akbaşlar var. Akbaşlar da çok büyük ama kangal tutmaları mümkün değil.